Abi yazı amca. Olur olur. Hayrola usta, karga bokunu yemeden açmışsın dükkanı? Zevzekliği bırak da tezgaha geç. Mühim bir işim vardı. Buyur Zehra hanım teyze. Bir kilo toz şeker isteyeceğim. Hemen, şuna bak! Hemenmiş, şeker nerede? <laughs> Çuvalda! Sen bu dalgacıya bakma Zehra hanım! Şekeri kim kaybetmiş ki biz bulalım? Hükümetin işi teyze, biz istemez miyiz satmak? Allah sonumuzu hayretsin! Ya, nasıl olur usta? Dün akşam üç çuval şeker geldi. Gece uçmadı ya, şuradaydı. Sabah karanlığı dükkana neden gelmişim anladım uyanık? Şekeri sakladım. Zam gelecek. Daha yeni geldi ya! Gene gelecek! <laughs> Aptala malum olur. <laughs> Defol! Defol, yoksa elimden bir kasa çıkacak! Defolmam, ben kendim gidiyorum. Elli bir! <laughs> Kaybettin, on beş tabi. Biz de 15'e çekiyoruz lan. Abi 17'ye çekiyordun. 15 dedim sana. Gözünü seveyim abi 17 idi. 15 dedim sana lan. 17... Yürü bakayım deve. Hadi bas lan. Ha. Fincanla atarsan oynarım yoksa oynamam. Ben fincanla kahve içerim bulursam tabii. <gülüyor> <gülüyor> Hadi mektebe yürü. Öğren de öyle gel. <laughs> Var mı başka meraklısı beyler ha? Hay Mustafacığım. <laughs> merhaba, merhaba. Oo merhaba. <gülüyor> <gülüyor> oh. Başka <laughs> kasaplı Bizimkilere Tavşan kanı üç çay yap bakayım. Oldu Mustafa. Ne o ya? Hayrola? Bu saatte burada. Gene işten mi kovuldun? Hayır. Bu sefer işi ben kovdum. Bakkal değil namussuzun biri herif. <laughs> Biz de terso gittik bugün. Ne zaman doğru gittik ki? Necip <laughs> Ergelesi gene hava basıyor. Merhaba çocuklar, merhaba. Merhaba, merhaba. <laughs> Siz mum yakıp derdinize yanın hala. Herif çekti altına kız gibi Murat'ı. Yanındaki o şafkarı değil kız gibi Murat'la 80 Mercedes'le bile çekilmez. <gülüyor> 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 Sıkıldım. Şöyle bir dolaşalım. Dolaşalım. Hadi. Eyvallah taş kasaplı. <laughs> Üstü kalsın. Eyvallah. Böyle yürümez. Ne olacak yürümesi? Bizim oradaki köfteci Selim'in dükkanı hmm, nasıl? Para basıyor para. Banka. Biz de öyle bir yer açacağız ki. Allah be. Bu iş sermaye ister. Müşkilat çıkarma ayı. Açacağız diyorsam açacağız. Neyle? Tövbe estağfurullah. Böyle işler ayı kafayla konuşulmaz. Hadi gidip içelim. E sonra ulan döverim seni. Oh. Elimden bir kaza çıkmadan gidip içelim. İçelim ama bende de lira var. bakayım. Bize karides kokteyli de getir. Vay üstüne. Ağır ol Ne gidiyorsun? Bildiğin gibi değil, çok seviyorum. Ateş bacayı sardı desene! Ne olacak bunun sonu? Sen de yok, onda yok! İki çıplak bir hamama yaraşır oğlum! Sizin anlayacağınız, biz bu köfteci dükkanını açmazsak halimiz duman! Diyorum ki, önce bir valideyi yoklayayım! kirli çıkıdır. Sonra senin memleket gibi dayın var, oduncu. Şimdi odun altın gibi oğlum. Madem öyle isteriz bir defa. Hadi öyleyse. <gülüyor> <gülüyor> Düşün bir kere. Sabah erkenden dükkana. Ceketler fora. Ben hesaplara bakarken Murat dükkanı süpürür. Sonra ateşi yakar. Silo'da kıymayla kuru fasulyeyi alır gelir. Üçümüz bir yandan eti yoğururuz... ...bir yandan piyazlar tabaklara. Saat <laughs> on bir dedi mi... ...müşteriler düşmeye başlar ufaktan. Dükkanda yer içer, mangırları da biriktiririz. Günde bin papel kazansak... Aile ee, şu... ee, eder otuz bin. Kral oluruz be! Ee, yarısını yesek? Boş versene oğlum. On binini yeriz. Biz milyoner miyiz? Geriye yirmi bin kalır. Senede yüz 20 bin, 10 ayda 200 2 ayda 40 bin, 240 bin. Heh. 10 senede 2 milyon 400 bin. Ağır olun <gülüyor> oğlum oğlum. <gülüyor> Onu bunu bilmem de Diler elbise diktiririz. Belki de ikişer takım. Her elbiseye ayrı gömlek, ayrı kravat. Bu ayıya da ne yakışır ha? <laughs> Ayakkabılar gıcır gıcır. Peşimizde karılar, kızlar nah böyle. Oh, <laughs> elini sallasan ellisi. Sırma tellisi. Oh be. <laughs> <laughs> Hadi ben duruyoruz, Afiyet olsun. Güzel <laughs> çirkin Ben de dayanırım Aynur'un kapısına. Yürü kız derim. Tabi gelecek. Hadi şimdi köfteci dükkanının şerefine. Hadi şerefe. <laughs> Oh be, iyi ki geldik! <laughs> Gelmesine geldik de... ...Mühim olan gitmesi. Sen ufaktan ufaktan kırban Ben sıkıştım, tuvalete gidiyorum. <laughs> Sigaracı! Söyle garsona, hesaba ilave edip getirsin. Al canım kardeşim. Sen nereye? Kubura mı düştü şuna bir bakayım? Ha bak bak! Gel seni bir öpeyim! <laughs> bir daha öpeyim! Kendine dikkat et, olur mu? Olur! Şimdi geliyorum, git gel! Canım benim! Hıh! Hesap! Ne oldu Murat nerede? Neredeyse gelir. <laughs> <laughs> Allah, eyvallah. Bırakın ama. be, bırakın diyorum ya. Bıraksanız be, bırakın lan. Of, oh! <laughs> of be. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu lan gömlekle ceket? Boş ver. Kaç kere çıplak kalmadık mı? <laughs> Hiçbir bir bok olmaz ona! Önümüz ya serin serin dolaşır ayı! <laughs> Ulan siz yok musunuz? <laughs> ne vuruyorsun lan ha? Döverim <laughs> ha valla! <laughs> Var mı bizim gibi arkadaş be? Kardeşten ileriyiz! Esmerim biçim bi biçim! Bi Ölüm esmer için! <laughs> Ah ulan! <laughs> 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 Gel oğlum! Gene içmişsin oğlum. İş toplantısı... ...Yani iş icabı içtik. Takma kafanı canım anam, gel seni öpeyim. Hı. Sen bir tanesin. Ah oğlum, ah! Gel bir daha öpeyim. <laughs> Esmerim biçim biçim Hemen uyu da dükkana geç kal. Remzi efendi kızar. <laughs> Boş ver anne, kızarsa kızsın. Yoksa oradan da mı kovuldun evladım? Kovulma değil, istifa. Neden be oğlum, ne olacak bu işin sonu? İçtiğine göre bir hal karıştırdı gene. İşten çıkmış. Çıkar hayvan, nereye yerleştirsen... ...Bir şey icat ediyor kovulmak için. Anne! Kesin artık canım, işe yetişmek için erken kalkıyoruz, biliyorsunuz. Sonra ustabaşı gözümüzün yaşına bakmadan yarım yemeğimizi kesiyor. Ayy! Usa başına da, size de! Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe!